Sonra Musa ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Firavun'a ve ileri gelen çevresine. Bak direkt seçkin sınıfa yöneliyor. Dikkat ediyor musun?
Evet.
Yani sosyeteye, seçkin asıl yani güç sahiplerine yöneliyor.
Evet. İnşallah.
Fakat onlar büyüklendiler. Yani o tarz insanlarda ekseriyetle bir büyüklenme olur. Onlar büyüklenen zorba bir topluluktu. Yani silahlı, pusatlı, cinayet işleyen, derin devleti olan, efendim askeri, polisi şiddetten yana olan bir yapı.
İnşallah.
Dediler ki bizim benzerimiz olan iki beşere mi inanacakmışız? Yani bizim gibi iki insan bunlar. Yani neyine inanacağız diyorlar. Haşa. Kaldı ki onların kavimleri bize kullukta, kölelikte bulunmaktadırlar. Yani zaten Museviler bize köle diyorlar.
Evet.
Köle olunca daha da aşağılıyor. Kendi kafasına göre getiriyor. Böylece onlar yalanladılar ve yıkıma uğrayanlardan oldular. Çünkü vicdansızlık yapıyorlar. Allah yıkım getiriyor. Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik. Belki hidayete ererler diye. Tevrat, Tevrat-ı Şerif. Biz Meryem'in oğlunu ve annesini bir ayet kıldık. Yani her ikisi de bir ayettir diyor Allah.
İnşallah.
Dedik ya dışarıda da ayetler vardır. Yani sırf Kur'an ayeti değil. Yani dışarıda da ayetler var. Onlar da bize Allah'ın varlığını anlatıyor. İkisini barınmaya elverişli ve akarsuyu olan bir tepede yerleştirdik. Demek ki hem İsa hem Mehdi barınmaya elverişli bir yerde olacaklar.
İnşallah.
Bak ne diyor ayette? İkisini.
Evet.
Gerçi Meryem'le Hazreti İsa'yı kastediyor ama şimdi burada cümle devam ettiği için işare anlamı açısından ikisini barınmaya elverişli ve akarsuyu olan bir tepede yerleştirdik.
Evet.
Muhtemelen İsa Mesih'in olduğu yerde de bir su olacak.
İnşallah.
Ya havuz şeklinde ya başka bir şekilde su olacak. Ey elçiler, yani tebliğci, resuller, nebiler, güzel ve temiz olan şeylerden yiyin. Bak, e, sırf temiz demiyor, bak güzel.
Evet.
Göze de hoş gelen.
Mesela meyveler güzeldir.
Evet.
Sebzeler güzeldir. Allah onların hepsini süslemiştir.
İnşallah.
Mesela bir kirazın güzelliği, değil mi? Şeftalinin, karpuzun görünümü, kavunun görünümü.
Evet.
Her biri birbirinden güzeldir. Yani üzümün görünüşü göz okşayıcıdır. Ve salih amellerde bulunun. Samimi. Yani bütün hayatınız, tavırlarınız samimi olsun. Çünkü ben, çünkü gerçekten ben yapmakta olduklarınızı biliyorum diyor Allah. Biliyorum, yani görüyorum, duyuyorum, hissediyorum, hepsini biliyorum diyor Allah. Yani iki kişi varsa üçüncüsü Allah oluyor. Üç kişi varsa dördüncüsü Allah'tır. İşte sizin ümmetiniz bir tek ümmettir. İslam ümmeti. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden korkup sakının. Yani sakınma demek helale harama dikkat etmek. Korkmak da Allah'ı darıltmamak.
Evet.
Allah'ın gazabını üstüne çekmemek. Ancak onlar işlerini kendi aralarında farklı kitaplar halinde böldüler. Mezheplere, gruplara, cemaatlere ayrıldılar. Her bir grup kendi ellerinde olanla yetinip sevinmektedir. Her dinde mezhepler, gruplar ve cemaat var. Mesela Müslümanlıkta da var, Hristiyanlıkta da var, Musevilikte de var. Çeşit çeşit. Bir de bak, her bir grup kendi ellerinde olanla yetinip sevinmektedir. Mesela ehli sünnetim diye övünüyor.
Evet.
Fırkayı naciyeyim, kurtulan benim diyor.
Evet.
Mesela Şiilere soruyoruz, biz de diyoruz fırkayı naciyeyiz.
Evet.
Resul'ün söylediği şiasıyız.
Evet.
Yani zaten adı, adı üstünde Şia, kurtuluşa eren anlamında görüyorlar. Biz Vahabiler diyor ki hepsi şirk içinde, hepsi küfre düşmüş.
Evet.
Allah bizi kurtardı. Mümin olan topluluk biziz diyorlar.
Evet.
Ve hepsi kendi elinde olanın övünüyor diyor Allah.
Evet.
Artık sen onları belli bir süreye kadar kendi gafletleri içinde bırak. Belki Mehdi çıkıncaya kadar, belki İsa Mesih nüzul edinceye kadar, belki kıyamete kadar. Onlar sanıyorlar mı ki kendilerine verdiğimiz mal ve çocuklarla onların hayırlarına koşuyoruz ve yardımcı oluyoruz? Hayır, onlar şuuruna değiller. Yani mal ve çocuklar onlara belaya dönüşecek diyor Allah. Zannettikleri gibi değil diyor.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Mal ve çocuklar dünya hayatının çekici süsüdür. Sürekli olan salih davranışlar ise Rabbinizin katında daha hayırlıdır diye buyuruyor Yüce Allah.
Bir daha.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Mal ve çocuklar dünya hayatının çekici süsüdür. Sürekli olan salih davranışlar ise Rabbinizin katında ecir bakımından daha hayırlıdır.
Maşallah.
Maşallah.
Gerçekten Rablerine olan haşyetlerinden dolayı saygıyla korkanlar. Bak saygıyla. Haşyet Allah'ın heybeti, Allah'tan korkulması. Saygıyla. Yani mesela Allah'a, dine birçok insan saygıda kusur ettiğini görüyoruz. Dinle, imanla, Kur'an'la ilgili alay dolu sözler ediyorlar. Özellikle dindarlar arasında çok yaygın o. Dinle ilgili fırka, fıkralar. Hoca efendi bir eve geldiğinde ona mutlaka dinin aleyhinde, ahiretle, haşa, meleklerle e, yahut işte cennetle, cehennemle alay eden göya fıkralar anlattırıyorlar. Onlar da ona alışmış. Yani onlar din sahibi ama dinle de eğlenen adam konumunda oluyorlar. Haşa, ve çok yaygın bu. Bu çok büyük bir bela. Ee, gerçekten Rablerine olan haşyetlerinden dolayı saygıyla korkanlar, Rablerinin ayetlerine iman edenler. Yani bu ayet doğru diyor, inanıyor. Yani o ayete hüsnü zanla güzel bakıyor. Yani itiraz etmiyor, inkar etmiyor. Rablerine ortak koşmayanlar, şirk koşmayanlar. Nasıl şirk koşuyor? Mesela Kur'an yeterlidir diyorsun. E, benim alim hocam da böyle dedi diyor. Hangisini tercih ederim? Ben alim hocamı tercih ederim diyor. Kur'an'da yok diyorsun. Fark etmez. Kur'an'da yoksa da benim hocam var diyorsa o zaten vardır diyor. Yani Kur'an ayeti olmaması önemli değil mi diyor? Önemli değil diyor yani.
Sen bu hocadan daha iyi mi biliyorsun diyorlar bile.
Tabii. Yani Allah'ın demesi onun için yeterli. Mesela açık ayet okunsa bile yok diyor ben. Hocanın dediğine inanırım diyor. Ama bu her mezhepte, her cemaatte var. Yani tamamında ve bütün insanlarda hakim değil ama bütün cemaat, bütün grupların içinde belirli insan grubunda bunlar var. Ve gerçekten Rablerine dönecek diye vermekte olduklarını kalpleri ürpererek verenler. Yani sevinçle, heyecan duyarak, ibadet hazzıyla, velilik ruhuyla, kardeşini kendi çocuğunu korur gibi heyecanla ürpererek malı dağıtanlar.
İşte onlar hayırlarda yarışmaktadırlar ve onlar bundan dolayı öne geçmektedirler. Demek ki müminler hayırlarda yarışacaklar.
İnşallah hocam.
Öne geçmeye çalışacaklar.
İnşallah.
En öne geçen ne oluyor? Mehdi oluyor.
İnşallah evet.
En öne geçen kim oluyor? İsa Mesih oluyor. Evliyalar oluyor.
Maşallah.
Bu yarış kıyamete kadar devam edecek.
İnşallah.
Hiç kimseye güç yetireceğinin fazlasını yüklemeyiz. Bu bir mucize. Hiç kimse güç yetiremeyeceğinin fazlasıyla karşılaşmıyor dünyada. Halbuki rahatça olabilecek bir şey bu. Ama olmuyor. Yani bu elle tutulur, gözle görülür bir mucizedir. Elimizde hakkı söylemekte olan bir kitap vardır, Kur'an. Ve onlar hiçbir haksızlığa uğratılmazlar. Müminler hiçbir şekilde haksızlığa uğratılmıyor. Çünkü sonsuz akıl olan Allah tarafından kontrol ediliyorlar.